Biz bir ekonominin vatandaşa refah yaratmasını bekleriz. İnsanların müreffeh bir biçimde yaşamasını, iyi gelir elde etmesini, iş sahibi olmasını bekleriz. Ama Türkiye'nin mevcut göstergelerine baktığımız zaman ciddi ekonomik sorunlar olduğunu görüyoruz. Bugün ücretli çalışanlar elde ettikleri gelirle temel ihtiyaçlarını bile karşılayamıyorlar. Emekliler emekli geliriyle ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanıyorlar. Derinleşen bir yoksulluk olduğunu biliyoruz. Vatandaşın gittikçe artan bir borç batağına sürüklendiğini biliyoruz. Bunu kredi kartı borcu verisine baktığımız zaman rahat bir biçimde görüyoruz. iki trilyon liraya yaklaşan bir kredi kartı borcu var. Kredili mevduat hesaplarında borçların arttığını görüyoruz. İş dünyasının ciddi sıkıntıları olduğunu, bunları dillendirdiklerini görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye ekonomisinin içinde bulunduğu durum hiçbir e, ya da geniş kesimler açısından e, olumlu sonuç doğurmadığını mevcut verilere baktığımız zaman net bir biçimde görüyoruz. Yakın zamanda düzelme ihtimali var mı diye baktığımızda bunu da göremiyoruz. Çünkü kurgulanan ekonomik modelin e, vatandaşa refah yaratması söz konusu değil. Şu anda yurt dışından sermaye girişi üzerine kurgulanmış bir program uygulanıyor. Bunun yaratacağı sonuçlar da şu anda içinde bulunduğumuzdan farklı bir sonuç olmayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi biz Sinop'a gelmeden önce Sinop'un bütün verilerini çalışarak geldik. Bazı göstergelere baktığımızda aslında çok da şaşırdık. İşte örneğin Sinop'taki işsizlik oranı veri olarak baktığımız zaman Türkiye ortalamasının yarısı kadar görünüyor. Böyle baktığınızda sanki Sinop'ta herkesin işi varmış, çok e, böyle işsizlik sorunu yokmuş gibi bir algı ortaya çıkabilir ama Sinop'a geldiğimiz zaman bu verinin arkasında yatan unsurun ne olduğunu da gördük. Çünkü burada iş gücüne dahil olan insan sayısı az olduğu için, yani burası bir emekli kenti olduğu için işsizlik oranı da düşük görünüyor. Emeklilerin de geçinmekte zorlandığını görüyoruz. Bugün en düşük emekli aylığı on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. E, Sinop'ta ev kiraları on beş bin liradan başlıyor. Eğer eviniz yoksa, babadan kalan bir eviniz yok ise e, Sinop'ta emekli maaşla geçinmek de çok zor. Bunu bugün çarşıya çıktığımız zaman sokaktaki hem vatandaşlarla, emeklilerle de sohbet ettik. Esnafla konuştuğumuzda da net bir biçimde görüyoruz. Öğlen saatine kadar e, hiç siftah yapmamış iş yerlerine bugün girdik. E, çünkü vatandaşta harcayacak para yok, geliri yok. Geliri olmadığı için ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanıyor. Emekli kenti olmasına rağmen emeklilerin yaşamakta zorlandıkları bir yer olmuş Sinop. Bunun değişmesi lazım. Değişmesinin yolu da emekli aylıklarının artırılmasına geçer. Başka bir çözüm yok. Kesinlikle. Hem de ilk günden itibaren düzelmeye başlayacak. Bu konuda hiç kimsenin endişesi olmasın.